Mayıs ayında havalar ısınmaya başladıkça İstanbul'a yakın mesafelerde gezilecek rotalar oluşturmaya başladık. Bu videomda haftasonu arkadaşlarımızla gittiğimiz Kartepe'de neler yaptık sizlerle paylaşacağım. Hep karlı haliyle tırmanmaya alışık olduğumuz bu güzel yol, yemyeşil ağaçları, mis kokusuyla henüz otele gelmeden bizi mutlu etmeye başlamıştı bile. Otele geldiğimizde oldukça şaşırdık. Çok boş ve sakindi. Mevsim itibariyle çok popüler bir döneminde değil Kartepe, bahar aylarında. Şu anda oda incelemesini izliyoruz. Kaldığımız oda. Odalarda iki çeşit var. E, revizyon görmüş ve görmemiş odalar. Şu anda izlediğiniz revizyonlu oda. Çok küçük bir farkla bu odalarda da kalabiliyorsunuz. Oldukça yeterli, temiz ve güzel de oda. Manzarası da çok güzeldi. E, büyükçe bir odası var. Temiz, güzel bir banyosu var. Odalarda koku yok. Çok güzel. Yeterli ve bizim için mutlu ediciydi. Dolapları yeterli büyüklükte ve içerisinde bir kasası mevcut. Valizlerinizi koyabileceğiniz bir alanı var. Mini barı var ama içerisi Covid on dokuz nedeniyle mini barın boştu. Bu da gayet büyük ve ferah. Büyük olmasının bir avantajı var. Kışın kayak malzemelerinizle geldiğinizde çok yer tutuyor bunlar ve gecede kuruması gerekiyor sabaha kadar malzemelerinizin. Onun için büyük odanın bir avantajı var bence. Ee, bu da gördüğünüz güzel manzarası. Aşağısı Sapanca Gölü ve İzmit Körfezi. Çok güzel bir manzara. Gecede evet, gün batımı bu taraftan oluyor ve ışıl ışıl bir İzmit manzarasıyla gün batımını seyredebiliyorsunuz. Odamızın genel olarak görüntüsü bu şekilde. Biz otele öğleden sonra giriş yaptığımız için o gün çok fazla oteldeki aktivitelere bakamadık. Hemen otelin aşağısında bulunan A T V kiralama yerine gelerek bir A T V turu satın aldık. Arkadaşlarımızla birlikte keyifli vakit geçirdik. A T V'nin içerisinde şöyle bir atraksiyon, çamurlarda kalalım ya da işte böyle macera yaşayalım değil de daha çok bir doğa turu tarzındaydı kiralama işlemleri. Önümüzdeki rehberimizi takip ederek bu şekilde bir sürüş yaptık. Bol bol fotoğraf çektirdik. Fotoğraflar da gerçekten güzeldi. Fotoğrafçı arkadaşa bir kez daha buradan <laughs> teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel fotoğraflar yakalamıştı bizi birlikte, arkadaşlarımızla ve eşimle birlikte. Çok da memnun kaldık fotoğraflardan. E, yaşadığımız en büyük atraksiyon da bu çamurların içerisinden geçmekti. Onun dışında dağ yollarında virajlı bir şekilde ormanın tepesine çıkıp oradan da aşağı indik. Yaklaşık kırk beş dakika sürdü turumuz. Ertesi gün daha çok aktivite yapacak zamanımız vardı. Hadi gelin bir sonraki gün neler yaptık bakalım.
Ee, hazırız.
Ve evet, Kartepe Green Park'ta zipline'a hazırlanıyoruz. dört yüz altmış metre karşıdaki kuleye gidip geliyoruz.
dört saat az değilmiş ha.
Kişi başı elli T L.
Evet, bu şekilde hazırlıyorlar zipline'a. Kolay ve hızlı bir şekilde oluyor tüm hazırlıklar. Gerçekten keyifli ve eğlenceliydi bizim için. Daha önce çok daha uzun ve hızlılarında zip Bitişi gerçekten heyecanlıydı. Daha önceki hiçbir zipline'da böyle stop olmadan e, duvara çarptığım olmamıştı. Bunda bayağı keyif aldım.
Evet.
Sonraki aktivitemiz ise insan sapanıydı. Gerçekten çok heyecanlıydı. Şimdiye kadar yaptığım aktivitelerin arasında en heyecanlılarında birinci sıraya yerleşmeye aday. Hatta birinci sırada diyebilirim. Ee, benim hep bungee jumping yapmak isteyip yapamadığım bir aktiviteydi. Bunda bence onun yarısını yapmış kadar oldum. Gerçekten çok heyecanlıydı. Bu düşüşü hala seyrettikçe heyecanlanıyorum. İndikten sonra ellerim bayağı, dizlerim uzunca bir süre titredi yani. Bir, herhalde iki üç saat o heyecan geçmemişti. Hem heyecanlı hem de stresliydi ama çok eğlendim. İyi ki denemişim.
Ya. Ah! İyi. Oh! Oh! Takla attım.
Bravo.
Anlamadım nasıl oldu. Ama çok heyecanlı. Bir daha yapmam ama çok güzel.
İki gün geçirdiğimiz Kartepe'de biz bu mevsimde de çok eğlendik. Gitmeyi düşünen herkese tavsiye ederim.